Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma bir daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adana'daki Lagos'tayız. Önceki Bodrum'daki videolarımız da çok güzeldi. Ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen konumuza geçelim. Bakın arkadaşlar, Lagos'tayız. Durun arkadaşlar, Emrah'a da göstereyim bir.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Emrah'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi buraları gezdiriyoruz. Emrah, sen bize gezdir.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Lagos'a hep gelebilirsiniz. Çok güzel. Durun arkadaşlar. Size parkları falan göstereyim. İlk şuradaki balıkları göstereyim. Gelin arkadaşlar, bakın.
Buralar böyle işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, burada saksılar. Çok güzel, bakın burada da herkes oturuyor. Şurada bizim masa. Bakın göstereyim. Şurada bizim masa. Tamam arkadaşlar, şimdi balıklarımızı göstereceğiz. Bakın, çok yaklaşmayalım. Bakın böyle çok.
Durun arkadaşlar. Gösterin.
Sen şeye git, ben Erdal abinin topladığı masaya git.
Bakın arkadaşlar, burada böyle balık.
Bakın Emrah Bey dokundu şimdi. <clears throat> Bakın şimdi size parkları göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, bugün Türkiye yendi <clears throat> maçı, voleybol maçını.
Türkiye voleybol takımı Avrupa'da 3. oldu.
Bakın arkadaşlar, burada da bir büyük televizyon var Lagos'ta. <clears throat> Bakın arkadaşlar, parkı göstereyim. Bakın çok güzel bir ortam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Sizden bir like istiyoruz. Goodbye arkadaşlar.